Merhabalar arkadaşlar, KR Akademi 6 7 8 YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben karşınızda Furkan hocanız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? 6. sınıf 1. dönem 1. yazılı, tabi İngilizce dersinin sizlerle birlikte soru çözümünü yapacağız. Bu soru çözümünde ne yapıyoruz arkadaşlar? 6. sınıf 1. dönem tüm dersler yazılılara hazırlık kitabının İngilizce bölümündeki ikinci senaryomuzu yapıyor olacağız. Kitabınız önünüzde hazırsa hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk sorudan başlıyoruz. Circle the correct one. Bizim neyi hatırlamamız gerekiyor? Uygun fiili ve tense olarak, yani zaman olarak uygun halini hatırlamamız gerekiyor. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. I eat, drink milk every morning. Sen sütü ne yaparsın? Yer misin, içer misin? İçersin değil mi arkadaşlar? Hemen şunu işaretliyoruz. Sonrasında hatırlayın, have has yapısı bir önceki videomuzda iyi düşünün. Biz burada ne yaptık? I, you, we, they'de have gelir dedik değil mi arkadaşlar? Bunda da have olanı işaretliyoruz. We buy red bir şey bir şey bir şey to eat. Şimdi arkadaşlar, hiç kırmızı peynir gördünüz mü? Cheese gördünüz mü kırmızı? Hayır. Ne görürsünüz? Apples görürsünüz. We buy red apples to eat diyoruz. I cook pasta salad for the children. Şimdi salata yaparsın değil mi? Make salad deriz biz ona. Ama cook dediğimiz zaman pasta, yani makarna. Sakın pasta demeyin ha, bu makarna. Aklınıza bulunsun. My favorite ice cream is with chocolate egg. Vallahi ben hiç yumurtalı dondurma yemedim arkadaşlar. Siz denerseniz bence denemeyin, sağlıksız. Şimdi bunu da eliyoruz. Cevap ne oluyor? Chocolate oluyor. Honey is sweet but lemon is sour or salty. Şimdi arkadaşlar ne diyoruz? Bal tatlıdır ama limon ekşidir değil mi arkadaşlar? Burada sour ekşi demektir arkadaşlar. Her baby likes veya hates milk and biscuits. Onun bebeği diyor süt ve bisküvi seviyor değil mi arkadaşlar? Nefret eder mi? Yani etmez çünkü bebek. Sever yani. O zaman ne diyoruz? Likes diyoruz. Uncle Tom is a chef at restaurant or gym. Şimdi sen bir spor salonunda şef olur musun? Hayır. PT olursun. Kişisel işte gelişim hocası tarzı bir şey diyelim Türkçesine. Orada ama şef nerede olur? Restoranda olur arkadaşlar. Anlaşılmayan bir nokta var mı? Tabii ki de yok. Hemen devam ediyoruz. Tick the different word in each group. Şimdi bakıyoruz. Farklı olanı yapıyoruz burada. Evet, başlıyoruz. Farklı olanı işaretleyeceğiz. Apple, salt, banana, peach. Şimdi şeftali, muz, elma bunlar meyve. Salt nedir? Tuz. Farklı olan budur. Evet. Bread, butter, meat, glass. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Bread yenilir, butter yenilir, meat, et yenilir. Glass, bardak yer misiniz? Yemezsiniz. Hani yenilebilen bir şey dışında bir şey var orada. Evet arkadaşlar, üçüncüsüne bakıyoruz. Lunch, sausage, salami, chips. Şimdi arkadaşlar salami, chips, sausage bunlar işte abur cubur içerisinde bir öğün değil, abur cubur içerisinde bulunan şeyler. Lunch burada ne kalıyor? Öğün olarak tek başına kalıyor. Yani cevabımız lunch oluyor. Fruit juice, bagel, water, coffee. Şimdi arkadaşlar fruit juice, water, coffee bunların hepsi nedir arkadaşlar? İçilebilir şeyler değil mi? Gayet net bir şekilde. Ama bagel nedir? Bagel arkadaşlar uzun, böyle yurt dışında bulunan uzun ekmeklerdir. Bizim somun ekmeğin 2,5 katı daha uzun ve ince halidir. Bagel biz bunlara böyle söylüyoruz.
Olives, cheese, hamburger, egg. Şimdi egg, olives, cheese. Bunlar nedir? Bizim işte kahvaltı önünde bulunan şeyler. Yumurta, zeytin ve peynir. Değil mi arkadaşlar? Hamburger yani kahvaltı önünde bulunmaz yani. O yüzden ne diyoruz? Cevabımıza hamburger diyoruz. Anlaşılmayan bir şey var mı? Ben de öyle düşünüyorum. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, üçüncü kısma bakıyoruz. Likes'lara, dislikes'lara göre bakacağız. Şimdi burada neyi seviyor? Kruvasanı. Neyi sevmiyor? Muffinleri sevmiyor, değil mi? Kruvasanın İngilizcesi arkadaşlar croissant'tır. Croissant hatta. Doğru yazabilirsem. Şöyle biraz vaktinizi alacağım arkadaşlar. Tamamdır. Croissant diye geçiyor. Bu biraz İngilizce temelli, Almanca temelli bir şey. Sonra but I don't like neyi? Muffin. Bu basit arkadaşlar. Direkt muffin yazıyorsun ve devam ediyorsun. Sonrasında ikincisinde <clears throat> David neyi seviyor? Milk'i seviyor değil mi arkadaşlar? David likes, loves, yani harbiden seviyor yani, anladın mı? Ama doesn't like Coke. Kolayı sevmiyor. Şimdi bakıyoruz burada. Lucy likes. Burada gördüğünüz arkadaşlar bal. Bal neydi? Furkan Hoca değil. Honey'di. Yanlış yapmayın. But she doesn't like ne? Hamburger. Sonrasında my father likes. Aha. Tamam, bizim Anadolu erkanı. My father likes tea but he doesn't like coffee. Arkadaşlar sizler de kahveye ne kadar geç başlasanız o kadar sizin için iyi. Evet, anlaşılmayan bir nokta var mı? Tamamen kelime üzerine yapılan bir şey. O yüzden sizler de kendi şeyinize hızlı hızlı yapabilirsiniz. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada bakıyoruz. Dördüncü kısımda cümle kurma var arkadaşlar. Bu sizin kesinlikle dikkatli dinlemeniz gereken bir şey. Şimdi İngilizce'de cümle yapımız neydi arkadaşlar? Şöyle hatırlatalım şuraya. Subject, verb, object. Olumlu cümlelerde değil mi arkadaşlar? Olumsuzlarda da aynı, sadece soru cümlesinde ne oluyordu? Verb artı subject artı object şeklindeydi. Yani do you like me? Buna direkt yes diyorum. Sizi yormuyorum. Tamam mı arkadaşlar? Hadi devam edelim. Şimdi öznemiz ne? Bizim öznemiz Selim. Selim amcayı başa getirelim. Selim. Neyi sever? Likes. Like'tan sonra ne gelir arkadaşlar? Şu şeyimizde yazalım. Like, love, hate arkadaşlar. Şimdi bunlardan sonra fiilimiz verb ing. Hatta daha belirgin olsun diye mavi kalemle yazıyorum. Verb ing. Tamam arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz buradan. Hemen devam edelim. Selim likes eating, tamam mı? Menemen at breakfast. Tamam arkadaşlar, ben uzun tutmuyorum. Siz devamını getirirsiniz. Sonrasında ikinci cümlemiz Tom. Tom ne yapar? Hates coffee. Şimdi burada bir fiil gelmediği için arkadaşlar, biz burada verb dedik ya. Burada bir fiil gelmediği için ben yalın haliyle yapabilirim. Mesela you like me but you like watching my videos dediğim zaman benim videolarımı izlemeyi seversiniz. You like me dediğim zaman beni seversiniz. Ben de sizi seviyorum. Devam ediyoruz. Yine devam ediyoruz. Öznemiz var. I like salami and croissants.
Salami and croissant at breakfast. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki ben kahvaltıda salami ve croissant'ı severim diyor. Şimdi burada yine bir fiilimiz var mı? Hayır. Eat deseydi eating eklerdik. Ama burada yok. Buna çok dikkat edin. Şimdi devam ediyoruz. My sister, direkt ben istemeden söyledim direkt. My sister dislikes beans. Şimdi burada da yine geldi. Benim kız kardeşim beans'leri sevmez. Yani nedir? Bu fasulye diyelim arkadaşlar. Benim kız kardeşim fasulyeyi sevmez. Yine bir yeme fiili var mı? Herhangi bir fiil var mı? Hayır. Direkt nesnenin kendisi isim olarak var. Anlaşmayan bir nokta var mı? Ya siz zaten yaparsınız ya. Devam ediyoruz. We love. Evet arkadaşlar, direkt geldi. Öznemizi getirdik. Fiilimizi getirdik. Eat geldi. Eating diye hemen buraya ekledik. Boiled egg. Kaynamış yumurtayı severiz diyor. Hemen devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bakıyoruz. Öznemiz biraz farklı. His favorite food. Tamam arkadaşlar. His favorite food is pancake at breakfast arkadaşlar. Bu biraz zor. Neden zor? Çünkü arkadaşlar onun favori yemeği. Kahvaltıdaki favori yemeği söylememiz gerekiyor değil mi? Onun işte kahvaltıdaki favori yemeği pancake diye söylüyoruz. Anlaşmayan bir nokta var mı? Yok. Bu biraz sizi zorlayabilir. Biraz da zorlan yani arkadaşlar. Bakıyoruz. Little brother like bir şey bir şey bir şey bir şey. Yani ne diyor burada aslında? Benim küçük erkek kardeşim. My little brother like doesn't like, özür dilerim, doesn't like sausage. Şimdi arkadaşlar burada benim küçük erkek kardeşim sausage'ı sevmiyor. Sosisi sevmiyor. Bak yemeği değil, sosisi sevmiyor. Kendisini sevmiyor. Burada değişen bir şey var mı? Fiil var mı? Name. Hadi devam edelim. They breakfast mushroom hate at diyor. Tamam arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyoruz? Öznemizi getiriyoruz. They hate mushroom at breakfast diyoruz arkadaşlar. Kahvaltıda mantardan nefret ediyorlar. Yani ben hiç denemedim ama nefret ettiğim söylenemez. O yüzden arkadaşlar cevabımız budur. Anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. Biraz karışık gelebilir ama sizler şu kitabınızdan ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Uzun versiyonunu hızlı bir şekilde ve düzgün bir şekilde yapıyorsunuz. Tamam mı? Söz mü? Aynen öyle. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, 5. kısma geçiyoruz. Circle the correct one. Şimdi do you want a mi some cheese mi arkadaşlar? Şimdi burada bakıyoruz. Burada bir peynir desek yani şöyle küçücük bir peynir de verebilir. Şöyle büyük bir peynir de verebilir. Ama biz ne yapıyoruz? Bunu belli bir şey koyuyoruz. Az bir şey peynir verebilir misin? Hani oranını. Kişinin kendi hür iradesine bırakıyoruz. Yani burada ne diyoruz? Some cheese. Çünkü belli bir ölçüsü yok. Anlaştık mı?
Can I have some any salt? Şimdi arkadaşlar soru cümleleri vardı ya. Some soru cümlelerinde kullanılır değil mi arkadaşlar? Any de some da soru cümlelerinde kullanılır mıydı, kullanılmaz mıydı? Bunu iyi düşünün. Kullanılırdı. Ama ve lakin arkadaşlar burada salt biraz daha tutam miktarında söylenildiği için biz burada any kullanmayız. Do you have any milk? Hiç sütünüz var mı diye sorabilirsin. Do you have some milk? Yine sorabilirsin. Ama do you have any salt dediğin zaman olur. Ama can I have some salt? Çünkü ekleyeceğim. Some, hani biraz verin ki ben ekleyeyim. Any salt. Can I have any salt? Hiç tuz var mı? Olmaz değil mi arkadaşlar? O yüzden ne diyoruz? Some diyoruz. Can I have some salt please? I have got bir şey bir şey carrot for the salad. Şimdi arkadaşlar burada olumlu bir cümle değil mi? I haven't got deseydi hatırlayın. Olumlu da no derdik. Olumsuz da any derdik arkadaşlar. I have no salad deseydik hiç salatamız yok. Ama I have any salad desem I haven't got any salad, yine ikisi de aynı manaya geliyor arkadaşlar. Kafa karıştırıcı olabilir. Tekrar dinlersiniz, yaparsınız. Şimdi bakıyoruz. I have got a carrot for the salad. I don't want any muffins deriz değil mi arkadaşlar? Some burada kullanılmaz. Some çünkü olumlu cümlede kullanılır arkadaşlar. Can I, işte I have something to do mesela. I have some problems to solve. Bazı problemlerim var çözmem gereken tarzında söylediğim zaman burada ben hiç istemiyorum. Yine buradaki gibi değil mi arkadaşlar? Olumsuz. Buraya işaretliyoruz. Is there any orange juice? Heh, çok güzel. Hiç portakal suyunuz var mı diye soruyoruz değil mi? Hiç portakal suyunuz var mı? Veya bir mekana gittiğinizde portakal suyunuz var mı? Biraz portakal suyunuz var mı? Demeyiz değil mi? Portakal suyunuz var mı? İşte buradaki o any kısmıdır. Şimdi arkadaşlar ne diyoruz? He wants a bagel veya some bagel. Şimdi arkadaşlar ekmek tek bir tanedir değil mi? Biraz ekmek şey hani bir miktar ekmek der misin? Demezsin. Hani biz genelde Türkçe'de deriz aslında hani şöyle ekmeğin ucundan kıvırt ver de. Ama bunda böyle değil arkadaşlar. Yurt dışında yaşarsanız ki inşallah yaşarsınız görürsünüz. Orada derler ki hani bir ekmek alabilir miyim? İşte ne diyor? He wants a some bagel. Anlaştık mı arkadaşlar? Tek bir ekmek. Markete gittiğin zaman I want a bagel diyorsun ve direkt sana ekmeği veriyor. She has some or a walnut in her pocket. Şimdi arkadaşlar. Walnut neydi? Cevizdi değil mi arkadaşlar? O diyor cebinde diyor bir tane ceviz var. Niye bir tane almış onu anlamadım ama arkadaşlar sayılabilip sayılamadığını öğrenmek için. Şimdi walnut'ı arkadaşlar şimdi ceviz olduğu için sayılabilen bir şeyde çok some'ı kullanmayız arkadaşlar. Çünkü miktar belirtmemiz gerekiyor. Anlaştık mı? Yani burada some deseydi to give people mesela işte. Some dediği için to give people. İnsanlara vermek için biraz şeyi var. Ceviz var onda derseydik okeydi. Ama burada spesifik bir tane vermiş. Tamam mı arkadaşlar? Cebinde bir tane ceviz var. Anlaşılan bir şey var mı arkadaşlar? Yok.
Hadi devam edelim. We need a flour to make omelette. Şimdi arkadaşlar unu, toz halindeki bir unu sayabilir miyiz? Sayamayız. O yüzden a gitti. Direkt kafanıza bu kalsın. Some sayılamayan biraz miktarına gelir. Tamam mı? Bir miktar sayılamayan. Buna dikkat edin. O yüzden biz ne diyoruz arkadaşlar? Cevabımız some oluyor. Biraz un, omlet yapabilmek için biraz una ihtiyacım var diyor. Tamam mı arkadaşlar? Anlaşılmayan bir nokta var mı? Hayır. Şimdi how many how much vardı arkadaşlar. How many how much'ta da biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Sayılabilen ve sayılamayanlara bakıyorduk. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi hadi gelin bunu hep birlikte yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ne diyoruz? Hatırlıyorsanız bread bagel içinde, bread içinde biz ne demiştik? Sayılabilen olması gerekiyor, değil mi? Sonra biz burada ne diyoruz arkadaşlar? How many bread do we need for the picnic? Ekmek için kaç tane, piknik için kaç tane ekmeğe ihtiyacımız var? Evet arkadaşlar, şimdi are there görürüz, değil mi? Are there neydi? Sayılabilenler için, değil mi arkadaşlar? Şimdi bakıyoruz. Diyor ki buzdolabında, fridge'de kaç tane domates var diyor. Şimdi burada direkt biz ne getiriyoruz arkadaşlar? How many getiriyoruz? Sayılabilen. Hiç düşünmeye, çevirmeye o kadar buna gerek yok arkadaşlar. Direkt yani kesin noktaları bulmanız lazım. Peaches diyor. Sayılabilen çoğul bir şey var, değil mi arkadaşlar? Şimdi şeftali sayabilir misin? Sayarsın. O zaman ben buraya ne getiririm? How many getiririm arkadaşlar. Tamam mı? Lemonade is there in the bottle? Ha, şimdi arkadaşlar. Limonatayı sayabilir misin? Şöyle elle tutup böyle bir ölçebilir misin? Hayır. Bir kabı vardır. Hani litresine göre vardır, değil mi? Veya hiç yazmaz, bakarsın. Sayılabilen bir şey olmadığı için biz limonata için ne diyoruz arkadaşlar? How much diyoruz. Sonrasında apples diyor. Yine sayılabilen arkadaşlar. ES gördüğünüz zaman %99.9 sayılabilendir. %0.1'likte bazı özel kurallar var. Onlar şimdi sizin hiç ilgilenebileceğiniz şeyler değil. Bırakın biz yapalım onu. Şimdi apples diyor. Direkt ekliyorum. How many diye arkadaşlar. Tamam mı? Coffee does Kate drink every day? Heh, şimdi kahve ölçülebilen bir şey mi? Yani ölçülebilen bir şey olmadığı için böyle tutup elle o bu kadar diyemezsin, değil mi arkadaşlar? O yüzden kafe içinde kahve, çay, sonra süt, sıvılar için genel olarak biz how much kullanırız. Yani diyoruz ki how much coffee does Kate drink diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? How much. Ama arkadaşlar coffee, işte glass of coffee deseydi mesela. Hani kaç bardak deseydi zaman, dediği zaman eğer öyle bir şey olsaydı ben direkt buradan many kullanırım. Neden? Çünkü ben bardağı sayabiliyorum. 2 bardak içtim, 3 bardak içtim, 4 bardak içtim. Tamam mı? Sonrasında hakkın rahmetine kavuştum. Çünkü 4 bardak nedir? Fazla. Örnek olarak arkadaşlar. Sonrasında eggs diyor. Yine dediğim şey eggs çoğuldur, bunu unutmayın ve are there var. Direkt how many yazıyoruz arkadaşlar. Meat is there for the meatball? Heh, ne kadar diyor ki? Köfte için diyor ne kadar et var? Tamam mı arkadaşlar? Ne kadar et var? Şimdi eti ölçebiliyorsun. Tartıya koyarsın, ölçersin. Ama böyle eline tutabilir misin? Bir et, iki et, üç et yapabilir misin? Hayır. O yüzden biz buna ne diyoruz arkadaşlar? How much diyoruz. Anlaşılmayan bir şey var mıydı?
Aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Son sorumuzla birlikte sizlerle 6. sınıf İngilizce 1. dönem 1. yazılımızın ikinci senaryosunu bitirmiş olduk. Sizler de ne yapacaksınız? 6. sınıf 1. dönem tüm dersler yazılılara hazırlık özel kitabımızın çözülmedik yerlerini bırakmıyorsunuz. İngilizce kısmını hele Furkan Hoca tepenizde unutmayın. İngilizce kısmını bitiriyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.